Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün şöyle bir sevenlerin kavuşamadığı yere Georgopol'a iniş yapalım. Hızlı bir şekilde bir silah kuşanalım derken bir UMP. 2 var ama şöyle kanadı. Şu M16'yı da hiç sevmiyorum ya. Ulan ya. Geleceğim ya, hemen o tarafa doğru geleceğim hızlı bir şekilde. Düş düş düş. Adamsın. Arif'im tarifim. Sanki ulan yazık oldu ya. Adamda da silah. Adam var ya oturmuş ölmeyi bekliyor ya. Gerçekten çok yazık oldu ya. Şöyle hangarlar tarafından bir geçelim. Yanaşalım. Sen ne yapıyorsun orada? Saklanıyor musun? Sen bunun arkadaşısın, evet. Teşekkür ederim. Ha. Oo, iyi vurdun. Ama ben daha iyi vurdum. Korona. Hayatımızı alt üst ettin korona. Kardeşlerim şöyle üçlü hangarlar tarafına bir geçelim derken. Kardeşim. Kardeşim ya. Düşseydin de rushlasaydım oraya doğru be. Ama dur ya. Bir Ali Cengiz falan düşünürüz ya. Aldım ayak sesini aldım. Aldım kardeşim ayak sesini ya. Hadi lütfen. Gördüm seni, dur. Bir fotoğraf alabilir miyim kardeşim? Oo. Bir canım kaldı lan. İyi vurdun. Vallahi iyi vurdu. Arkadaşın nerede ki şimdi? Şöyle. Ha. Sen misin yoksa onun arkadaşı ha dostum? Geldim kardeşim. Hop. Teşekkür ederim Aslan. Teşekkür ederim Serdar. Yok muydu be bir işaret fişeğimiz?
Sen ne yapıyorsun bot? Dostlarım şurada canımı fullleyip hemen Rozhok Tepesi yapacağım. Şöyle bir yanaşalım. Ah! Ya abi ya. Hay senin buggy gibi var ya. Dostlarım pes etmek yok. Hemen şöyle Severni'ye gelip Sayın abimin dükkanına iniyorum. Ona da buradan saygılar. Hemen şöyle toplanalım abi. Şöyle içlere doğru yanaşalım dostlarım. Silah seslerine doğru. Önümde bir yerde bir ayak sesi var evin içinde. Kardeşim neredesin? Oo, aynı anda atladık. Görmedin beni. Seni öldüremiyor. Şöyle bir ayak, dükkan tarafından bir ayak sesi geliyor. Hop. Teşekkürler botçuk. Şu SKS'yi alayım senden ya. Ama dur. Kardeşim. Buradayım kardeşim. Sana da teşekkürler botçuk. Abi ne çok bot denk geliyor bana ya. Vallahi bot olmasa kill yapamayacağız ha. Kardeşlerim önümdeki evde bir ayak sesi var. Hemen oraya bir bomba deneyelim hemen. Harikasın. Hemen rushlıyorum. Hemen rushlıyorum. Lan çık. Geldim geldim geldim. Lan. Arkadaşın orada bayılmış. Sen burada loot yapıyorsun be. Sana acımadım da arkadaşına gerçekten acıdım ya. Bir ayak sesi daha. Kanka sen nereye geliyorsun kanka? Silah sesini duyan geliyor abi. Atladı. Dostum. Kardeşim. Teşekkürler Bilal ve Bilal'in ekibi. Dostlar hemen şöyle yanaşalım. Etrafı kolaçan edelim. Ses seda yok. Bu sessizliğin arkasında bir şer olmalı. Aha. Geliyorum kardeşim o tarafa doğru. Gördüm seni kardeşim. Geldim. Teşekkürler bu kar.
Neden rushlamadığım hakkında da hiçbir fikrim yok. Gerçi kaç kişi olduklarını göremediğim için rushlayamadım. Şöyle bir daha bakıp. Ya geliyorum ya biz. Ben aa düştü diye bıraktım ha. Teşekkür ederim. Abi korkak oynayınca ölüyorsun ya. Bir dağ keçisi Rozhok tepesine yanaşmış bulunmakta. O nasıl cümleydi ya? Dostlarım iki gördüm şu an ama bir tanesini bayıltıp rushlayacağım. O şanslı kişi sen misin dostum? Mükemmelsin, geliyorum hemen. Oğlum arkadaşım bayılmış. Hala bana neden sıkıyorsun ya? Yok mu bir bombamız abi? Bir saniye hemen. Şöyle hop. Bunu tut. Çok güzel attım ya. Geliyorum abi, geliyorum. Birisi açıldı şöyle. Hop kardeşim. Sen yat. Bunlar kalabalık abi. Ne yapıyorsunuz lan onun içinde? Sen de yat. Ha bu daha demin bayılttım değil mi? Bu da yattı. Sonuncunuz nerede? Lan. Botçuk. Sen misin sonuncuları? Yok abi bu da bot. Abi çok bot denk geliyor ya. Sen de git bakayım. Dostlar hemen şurada bir olaylar karışmış. Hemen şu tarafa bir müdahale edelim. Şöyle evlere doğru bir yanaşalım. Kimse yok gibi burada. Şu mantarın o tarafa doğru bir kolaçan edeceğim. Derken bir Uaz. Kanka arkadaşını bıraktın. Nereye gidiyorsun? Alıştık abi, raşla. Raş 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 raş. Şöyle bir bombamız yok mu be? Abi gene sis çektim. Hayır. Of abi ya, yanlış oynadık ya. Tövbe yarabbi. Dostlarım pes etmek yok dedik. Bir Miramar'da deneyelim şansımızı. Hemen şöyle Pecado'ya iniş yapalım. Hızlı bir şekilde kuşanalım. Abi silahlar nerede ya? Kuşkanayla mı oynayacağız? Dostlarım karşı kırmızı evlerden ayak sesleri geliyor.
Şöyle biraz yanaşayım. Bak şu köşedesin abi. Şöyle bir bomba. Yersin abi. Kanka o taraflarda değilim ama. Buradayım. Hadi dostum, arkadaşım bayıldı. Aa, karşıya geçiyor. Atladım da. Abi neden ölmedin sen ya? Kedi misin sen? Dokuz canlı mısın? Nesin? Botçuk Murat X. Türk isminde bot. İlk kez karşılaştım. Strike sen ne yapıyorsun be? Şöyle bir canımı toplamam lazım abi. Topladım canımı dostum. Geliyorum üstünüze. Nereye gittin lan? Buradasın. Oo, dur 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 dur. Aha, size bir Ali Cengiz yapayım dostum. Topuklarına sıkarım. Adam şaşırdı ya. Dostlar bir 10 dakikadır map'i geziyorum ve bir kişi bile denk gelmedi. Bir ayak sesi mi? Şunu bir deneyelim ya. Oha, nasıl tek atlıyor kafaya. Abi bottan başka kimse denk gelmedi diyeceğim ama bot bizi buldu. Biz botu bulmadık ki ya. Şöyle airdrop attı abi. Airdrop'a doğru gidelim. Nerede airdrop? Orada adam. Aha. Ne kadar da bol botlu bir maç oluyor. Dostlar burada da bir airdrop vardı ve bu da bir fıs çıktı. Devam abi. Aha. Sonunda bir silah sesi be. Ha. Neredesin kanka?
Gördüm seni, gördüm kanki. Dur gördüm. Yok mu şöyle bir, neydi bunun adı? Win 94'e bir tekimiz. Oo iyi yedin abi. Yok abi. Dostlarım hızlı bir şekilde rush'ımızı atalım şuna. Yoksa Win 94'te bir iş yapamayacağız uzaktan. Ondaki kar 98'i alacağım. Arkam sıkıyor. Bana sıkmıyor ama. Kanka bunu da ye. Harikasın, geliyorum. Geldim kardeşim. Yer misin bir fake? Ye şu fake'i ya. Kasap Faruk. Çek oradan yarım kilo kıyma. Dostlarım arkamdaki silah sesine doğru bir... Aha. Kanka bir fotoğraf. Fotoğraf güzel çektik de deklanşör patlamadı galiba. Deklanşör patlamadı ne demek ya? Abi bir tane bayılsam onlara da rushlayacağım ama. Aha. Geliyorum, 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 geliyorum. Ben gidene kadar muhtemelen kaldıracak zaten de. Belki canı az olur ya. Dostum bir bombalık işiniz var sizin. Ha. Abi kaçmayın ya. Yapmayın ya. Oldu, yarım saattir bu anı bekliyordum abi ya. Çatışıyorduk ne güzel. Aha. Benden kaçtılar gittiler, kimleri öldüler abi ya. Geliyorum lan, size de geliyorum. Durun. Öyle cicili bicili skin almakla iyi oynanmaz. Var mı bir Ali Cengiz'imiz? Lan ne oluyor? Sen oradasın. Sen orada beni gördün. Sen bir düş bakalım. Afgan kardeşim. Sen... Hadi dostum. Harikası. Herhalde canını basamamış. Onun etkisiyle düştü.
Geldim kardeşim. Hoppa. Abbas yolcu. Teşekkür ederim. Dostlarım hemen şöyle alanı ortalamaya çalışacağım. Şu altımda evler var. Şuraya bir bakalım derken birini mi gördüm orada? Aynen. Kanka, aa nasıl düşmezsin ya? Abi ben olsam çoktan ölmüştüm ha. Lan sen nereden sıkıyorsun? Lan dur. Kardeşim bir saniye ya. Bir kit dönebilir miyim ya lütfen? Rica ediyorum, istirham ediyorum. Bir dakika şu kiti döneyim. Ondan sonra hesaplaşalım. Kozlarımızı paylaşalım. Bunlar bu arada iki kişi galiba. Ha, sen bir dur böyle bir kenarda bir bekle. Şu arkadaşına da bir hesaplaşalım şöyle. Hatta sen şöyle bir bomba tutarsan tut. Tutmadın. Tamam. Başka bombam yok. O zaman rush abi. Rush abi, rush abi. Aha. Geldim kanka. Kanka saygından dolayı teşekkür ederim. Dostlarım şöyle tepeye alacağım kendime. Yüksekten etrafı daha rahat görebilmek için. Şu ağacın orayı cover alırım. Şöyle ağacın tarafına. Aha. Dostum nereye gidiyorsun dostum? Patlayacağım patlayacağım bir saniye. Lan düş. Selçuk teşekkürler kanka. O ne orada abi? Bir saniye şöyle. Aha. Kardeşim yanlış tarafa bakıyorsun ama ya. Şöyle bir fotoğraf çekilelim mi kanka? Kanka bir gülümse. Aa, ne kadar şanslı. Abi buk mu orası ya? Ya bug'ına ya, lanet olsun. Şuraya bak ya. Ya bu ne ya? Abi şu Miramar'ı hiç sevmiyorum şu yüzden ya. Şu an adam eğimin arkasında ya. Ne kadar belli eğimin arkasında olduğunu. Baksana yere bakıyor ya. Alan dışı değil mi orası?
Çok tuhaf. Ama dur, halledeceğiz ya. Halledeceğiz. Şöyle vuramazsın sanırım. Aynen. Ben şöyle bir alana gireyim. Hiç riske atmaya gerek yok. Şunu ye abi. Şunu ye. Abi hayret nasıl ya? Bu ne ya? Kanki alan yiyeceğim be artık. Oha. Ulan be. Şöyle ben de sana doğru yanaşayım dostum. Gel bakalım. Ay Miramar'ına sokayım. Canın az. Biliyorum. Teşekkür ediyorum. Dostlarım 15 kill, 1905 hasar. Like atıp abone olursanız, desteklerseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.